Selamın aleyküm arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler. Evet, bir perşembe gününden herkese merhaba. Bugün biliyorsunuz perşembe günü mascherano günümüz. Mascherano günümüz. Allah bereket versin diyeceğiz bugün. Evet, yine dandik salak salak oyuncular çıktı. Ama ondan önce satılabilir bir oyuncu mu çıktı ona bakalım. Şu hediyemizi aldıktan sonra. Lig ödülümüz mü var acaba diye merak ettim. Görevler. Ödül logosu çıkıyor ama ödülü bulamıyorum. Bunu bilen varsa bir beni aydınlatsın. Bugün bir kaptanlar meydan okumasını tamamla. Herhangi bir modda 6 müdahalede bulun. Bir Division Rivals maçı kazan. Tamam abi, yaparız. Evet, tümünü topla. Yani hiç vermeseydin daha iyi diyecektim ama. Bu aralar çok vasat ödüller. Aha. 105. Ben bu adamı satarım o zaman. Bu adamı harcamaya gerek yok. Bir stoper onu. Aa bak, bunu da satmamış bir de. Tekrar sat lan, benim canımı sıkma. Gerizekalı herif. Evet. Bugün adadan <laughs> kimler ayrılıyor onu göreceğiz. Hemen bir yedeklerimize bakalım. Yedeklerde zaten onlar satılmayan elemanlar. Bu Gusto hiçbir işe yaramıyor. O yüzden antrenman aktarımımızı maalesef harcayacağız. Paul Fatura'ya basalım. Başka Maldini işimize yarıyor. İbrahimovic'i gönderebiliriz artık bence diye düşünüyorum. Çünkü bu kaleci gol yediği zaman İbrahimovic'i kaleye aldığım zaman hiçbir şey yapamıyor. O yüzden tutmaya da gerek yok artık. Nasıl yapalım bunu? Neyse kalsın. Bugün kazandığımız iki tane Mascherano ile 5 Mascherano ile bunu 112 gene tamamlayacağız arkadaşlar. Pardon, yanlış yere girdim, kusura bakmayın. Kafam karıştı bir anda.
Şöyle yaptık mı? Olmuyor. O zaman biz de böyle yaparız. Bunları alalım. Tam 450 oldu. Tamam, devam et. 465 64 oldu pardon. Ama zaten işe yaramaz oyuncular. 104. 104 gen oyuncuyu ne yapayım ben? Yani. Evet. Haydi bakalım arkadaşlar. Bira bismillah. Bakın. Turuncu yanıyorsa açılmama, seviye atlamama ihtimali çok yüksek. Buna dikkat edin. Bir tane için riske atmayın. Yüzde yeşil yandığı zaman sıkıntı yok. Kesin seviyeyi atlayacak. Ama öbür türlü turuncu yandığı zaman kesinlikle riske etmeyin. Benim bir tane 8-9 tane Mascherano'm gitti öyle. Bunlara dikkat edin. Mascherano kolay kolay bulunmuyor biliyorsunuz. Bu da hiçbir işe yaramıyor ama olsun. Elimizdeki stoper bu yani arkadaşlar. Evet. Defans 6 arttı. Fiziksel yani bu vasatın altı aslında arkadaşlar. Otomatik kuralım. Biz Gusto'yu harcamamış mıyız ya? Ana. Allah Allah. Neyse onlar öyle kalsın diyeceğim. Evet, onlar öyle kalsın, boşver. Pazarda oyuncularımız satılmış mı bakalım. Ben bunu yaklaşık 2 hafta önce falan satmaya çalıştım. Hala satılmadı o yüzden. Belki bu hafta da satmaya çalışmış olabilirim ama umurumda değil. Onu bekleyemeyeceğim yani. 40 milyon az para değil ama fişe tercih edeceğim onu. 100 fiş daha biriktirebilirsek bir 190 fişe sağ kanatlar var arkadaşlar burada. Onlardan almayı planlıyorum. Sağ bek. İstediğim sağ kanatı buldum arkadaşlar. 122, 109. Yani bu güzel gibi ama Bundan da alabiliriz biriktirebilirsek. Kaptanlar 7 gün sonra kapanıyor. 7 günde 90 fiş inşallah kazanırız diye ümit ediyorum. Arkadaşlar. Bakalım takım nasıl oldu? Takım gayet güzel oldu bence. Defanslarımız tamamlandı. Şimdi Timber'i antrenman ettireceğiz. 112 gen. O Camavinga'nın yerine gelecek. Drone yine bizi zorlayacak. 9 tane Mascherano'ya ihtiyacımız var. Onun dışında bu bir Mascherano ile 112 olacak zaten. Bunlar zaten iyice bir zorlayacak. Bu aralar seviye atlamakta, gen atlamakta gerçekten güçlük çekiyoruz. Çünkü oyun bol bol Mascherano dağıtmıyor. Neyse. Günlük görevlerimize devam edelim arkadaşlar. Bir kaptanlar meydan okuması. Okuyalım aga. Hadi bakalım. Böyle açımızı ayarlayalım. Köşe vuruşunu yapalım. Haydi bakalım. Bunu bitirdikten sonra büyük ihtimal videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz 10 dakikadan fazla video çekmek istemiyorum. Vur lan. William'a hiç ısınamamıştım ama bu aralar onunla güzel goller atıyorum arkadaşlar. Aslında William değil William yazıyor bakın. Dikkatinizi çekerim. Ben yanlış söylüyorum ama mesela hashtag yapacağım zaman William diye bir şey çıkmıyor. O yüzden ben de bozmamak için William'ı hashtagliyorum. William kim bilmiyorum. Yani neyin hashtag'i o bilmiyorum açıkçası. Ama bozulmaması için onu hashtagliyorum William'ı. Aslında neyle yani? Aslında geçmeseydik gösterebilirdim. Dakika bir gol bir saçma saçma hareketlere başladık arkadaşlar. Puh, Allah kahretmesin seni.
Senin atacağın topu şimdi ve küfür edeceğim. O olacak gerçekten. Arkadaşlar videoyu yavaş yavaş birazdan kapatacağım. Yaklaşık 80. dakikada kapatabilirim veya videonun sonuna kadar oynayayım da fazlasını keserim. Bilerek gol sahnelerini geçiyorum. Zaman tasarrufu etmek için. Ama istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Gol sahnelerini geç.